Merhaba çocuklar, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz e, fen bilgisi. Fen bilgisi dersinde bir önceki dersimizde elektrikli araç ve gereçleri görmüştük. Bugün de o elektrikli araç ve gereçlerin nasıl çalıştığını, elektrik kaynaklarını, elektrik kaynaklarının neler olduğunu, bunların çeşitlerini sırayla inceleyeceğiz. İlk olarak elektrik kaynağı dediğimiz zaman aklımıza gelmesi gereken ilk elektrik kaynağı şehir elektriği çocuklar. Şehir elektriği dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek birlikte inceleyelim. Elektrik genellikle elektrik santrallerindeki jeneratörler kullanılarak üretilir. Jeneratörler hidroelektrik santrallerinde su, termik santrallerde kömür, petrol, rüzgar santrallerinde ise rüzgar enerjisi ile çalışır. Şimdi jeneratörlerin hidroelektrik santrallerinde su ile, termik santrallerde kömür ve petrol ile, rüzgar santrallerinde ise rüzgar enerjisi ile çalıştığını burada aklımızda tutalım. Şehir elektriği ile çalışan peki elektrikli araç gereçler neler? Bir önceki dersimizde gördüklerimize bunlardan örnekler verelim. Evimizin işlerinde kullandığımız, ev işlerimize yardımcı olan çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, su ısıtıcı, fırın, televizyon, şehir elektriği ile çalışan elektrikli araç ve gereçlerdir çocuklar. Unutmuyoruz. Bir daha tekrar edelim. Şehir elektriği, elektrik genellikle nerede? Elektrik santrallerinde jeneratörler kullanılarak üretiliyor. Bu jeneratörlerde hidroelektrik santrallerinde su ile, termik santrallerde kömür ve petrol ile, rüzgar santrallerinde ise rüzgar enerjisiyle üretiliyor. Ve biz şehir elektriği ile kullandığımız araç gereçleri de burada tek tek saydık. Tabii ki bundan daha fazla örnekler de verebiliriz. Hatta aklımıza gelmişken çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, su ısıtıcı, fırın, televizyon, evimizden başka örnekler yine verebilirsiniz sizler de. Geldik ilk olarak şehir elektriğini gördük elektrik kaynaklarından. İkinci elektrik kaynağımız da pil çocuklar. Pil zaten hepinizin gördüğü, bildiği, tanıdığı bir elektrik kaynağı. Peki piller nasıl elektrik sağlıyormuş, bunlara bakalım. Piller de elektrik üretir. Piller küçük, taşınabilir olduğundan pille çalışan araçları her yere götürmemiz mümkündür. Piller değişik büyüklükte olabilir değil mi çocuklar? Aklımıza getirelim hemen. Saatlerde kullandığımız küçük piller var. Oyuncaklarda kullandığımız yine bu, bu boylarda bu piller var. Ama mesela bazı oyuncaklarda daha büyük piller gerekebiliyor. Kumandalarımız için daha küçük, o oyuncaklarda kullandıklarımızın daha küçükleri gerekebiliyor. O yüzden Değişik büyüklükte ve şekillerde olabiliyor. Bazıları ise tükenince yeniden doldurulabiliyor. Doldurulabilen piller var. Onların bir aleti var. O aleti onu yerleştirip elektriğe, şehir elektriğine bağladığımız zaman o pilleri tekrardan doldurabiliyoruz çocuklar. Peki örnek olarak saat pilleri nerede kullanıyoruz? Pil elektrik kaynağını saatlerde, oyuncaklarda kullanıyoruz çocuklar. Geldim bir diğer elektrik kaynağıma, batarya. Batarya dediğimiz zaman bakalım neler göreceğiz, aklımıza neler gelecek. Bataryalar birden fazla pilden oluşan güç sistemleridir. Şimdi şehir elektriğini gördük, pilleri gördük. Batarya ise birden fazla pilden oluşan güç sistemleri diyeceğiz bataryalara. Bataryalar tükenince defalarca şarj edilebilir. Bunu ben size okudum. Bakın bu en önemli cümlelerimizden bir tanesi. Bataryalar tükenince defalarca şarj edilebilir. Haydi hemen düşünelim. E, aklımıza gelen ilk ne çocuklar? Defalarca şarj edilebilir dediğimiz zaman aklınıza gelen şeyler ne? Hadi bunları aklınızın bir köşesinde tutun. Cep telefonları, dizüstü bilgisayarlarınız, ışıldaklar, bazı telsiz telefonlar batarya kullanılarak çalışırlar. Günümüzde elektrikli otomobiller de batarya ile çalışmaktadır. Şimdi son zamanlarda biliyorsunuz ki elektrikli otomobiller, elektrikli otobüsler falan çıktı. Bunlar da yine batarya sistemiyle çalışıyor ama sizin ilk düşündüğünüzde aklınıza gelen cep telefonları, dizüstü bilgisayarlar, buna bir de ne örneği verebiliriz? Tabletlerde yine batarya sistemiyle çalışan elektrikli aletlerdir. Geldim bir diğerine, akü. Akü dediğimiz zaman zaten çoğunuzun aklına nelerin akü ile çalıştığı geliyor. Bunu biliyorum. Biz şimdi aküyü birlikte inceleyeceğiz. Motorlu, kara, hava, deniz taşıtlarının farlarını, radyo ve klimalarını, radarlarını çalıştıran elektrik akü adı verilen cihazdan sağlanır. Yani o zaman akü dediğimiz zaman bizim aklımıza ne gelecek? Araba, otobüs, uçak, değil mi? Traktör mesela. Bu da olabilir. Bu şekilde kullandığımız motorlu taşıtlar ve motorlu taşıtlarda kullandığımız radyolar ve klimalar çocuklar akü adı verilen elektrik kaynağıyla çalışıyor. Pillere göre daha güçlü ve dayanıklı olan aküler defalarca şarj edilebilir. Demek ki batarya nasıl defalarca şarj edilebiliyorsa aküler de defalarca şarj edilebilir. Otomobil, uçak, motosiklet, otobüs, gemi gibi araçlarda elektrik kaynağı olarak akü kullanılıyor çocuklar. Şimdi bunu unutmayalım. Hadi bakalım gelin baştan Bir daha bir tekrar edelim sizlerle birlikte. Şehir elektriği ilk olarak birinci olarak şehir elektriğini gördük. İkinci olarak pili gördük. Üçüncü olarak batarya ve dördüncü olarak aküyü gördük. Şimdi değinmek istediğim başka bir nokta var. Buna birlikte bir bakalım. Atık pillerin çevreye zararları. Piller nasıl çevreye zarar verebilirler ki? Pilleri kullanırız, bittiği zaman da atarız. Ne gibi zararları olabilir acaba? Hadi bunların geri inceleyelim. Gerçekten atık pillerin siz çevreye değil, onu uygun yerlere değil de atık pil kutularına değil de çevreye attığınız zaman gerçekten çok büyük zararları var. Bunlara birlikte bakalım çocuklar. Kullanım süresini tamamlamış pillerin çöpe ya da çevreye atılması oldukça tehlikelidir. Yani siz şunu demeyeceksiniz. Ben pilimi kullandım, pilim bitti, çevreye atmadım. E, çevreye atmadıysam çöpe atarım. Çöpe attığım zaman bir zararı olmaz. Hayır, böyle değil. Çöpe de atmayacağız, çevremize de atmayacağız. Piller çevreye atıldığında bu maddeler toprağa karışarak bitkilerin içine geçer ve hem bitkilere hem de o bitkilerle beslenen canlılara zarar verir. Bir nevi aslında biz burada kendimize de zarar vermiş oluyoruz. Nasıl çevreye atıyorsak çevreden toprağa geçip topraktan da sebzelere, meyvelere, bitkilere geçiyorsa e biz de bunları yediğimiz zaman bu zararlı maddelerle karşılaşmış oluyoruz. Sadece biz değil, hayvanlar da bunlardan etkilenmiş oluyorlar. Ayrıca atılan piller hayvanlar tarafından da yutulabilir. E, yutulduğu zaman o hayvanın hayatını tehlikeye atabilir. Atık piller bulunan toprağa karışan zararlı maddeler yağmurun etkisiyle yeraltı sularına, oradan da ırmak, göllere ve denizlere geçer. Bu da o sularda yaşayan tüm canlıları etkiler. Zararlı maddeler içme sularımıza karışırsa hastalanmamıza da neden olabilir. Şimdi bir daha söyleyelim çocuklar. Çöpe ve çevreye atmıyoruz. Neden? Buralara atıldığı zaman, çevreye atıldığı zaman toprağa karışıyor. Toprağa karıştığı zaman bitkilere zarar veriyor. Ya da bu hayvan, hayvanlar çevreye atılan pilleri yutarak zarar görebiliyorlar. Hayatları tehlikeye girebiliyor. Bunun yanında sizin attığınız, çevreye attığınız bir pil, yağmurun etkisiyle o pildeki maddeler yeraltı sularına karışarak buralardan ırmaklarımıza, göllerimize ve denizlerimize geçiyor ve oradaki canlılar zarar görüyor. E ve bunlar da bizim içme sularımızı karşıladığı için ne oluyor? Bizim de hastalanmamıza sebep oluyor. O zaman biz atık pilleri ne yapıyoruz çocuklar? Atık pil kutularına atıyoruz. Bunları biliyoruz zaten, üzerinde geri dönüşüm işareti olan atık pil kutularına ne yapıyoruz? Pillerimizi atıyoruz ki bu şekilde çevremize zarar vermeyelim.
Evet, şimdi sırasıyla gördük elektrik kaynaklarımızı. İlki şehir elektriği, ikincisi pil, üçüncüsü batarya ve dördüncüsü aküydü. Şimdi bazı elektrikli araç gereçleri ben buraya sıraladım. Bunların nelerle çalıştığını birlikte inceleyelim. Şimdi ilk olarak bir hatırlayalım birlikte. Neydi bizim <clears throat> elektrik kaynaklarımız? İlk olarak şehir elektriğimiz vardı. Şehir elektriği. Daha sonra ikinci olarak ne vardı? Pil vardı. Daha sonra akü vardı ve batarya vardı. Şimdi bu dört tane elektrik kaynağını uygun olanlarla eşleştireceğiz çocuklar. Şimdi cep telefonu. Cep telefonu ne demiştik? Aklımıza ne gelecekti? Defalarca şarj edilebilen bir elektrikli araç gereç cep telefonu. E, defalarca şarj edilebilir dediğim zaman aklıma iki şey geliyordu. Batarya ve akü. Ama akü neydi? Daha çok motorlu araç ve gereçlerde, arabalarda, otobüslerde, uçaklarda. Ama cep telefonlarında, bilgisayarlarda, tabletlerde batarya vardı. O zaman cep telefonunun karşısına <coughs> ben batarya yazacağım. Cep telefonu hangi elektrik kaynağıyla çalışır? Batarya ile. Otomobile bakıyorum. Otomobil neydi? Motorlu taşıtlardan, kara taşıtlarından bir tanesiydi. Kara taşıtları, deniz taşıtları, hava taşıtları ne ile çalışıyordu çocuklar? Akü ile çalışıyordu. Buna akü diyorum. Elektrik kaynağına. Fırın. Evimizde kullandığımız, yemek pişirdiğimiz fırınlar şehir elektriği ile çalışır demiştik. Şehir elektriği. Peki kol saati. Kol saatlerini çoğunuzda zaten var, kullanıyorsunuz okulda, evde. Küçük piller var içinde. Ne ile çalışıyor? Pil ile çalışıyor diyeceğiz. Bir diğeri el feneri. El feneri pil ile çalışır. Çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi de yine şehir elektriği ile çalışan bir elektrikli araç gereçtir çocuklar. Bu şekilde araç gereçleri uygun elektrik kaynaklarıyla eşleştirdik. Zaten sırasıyla yine bir tekrar edelim. Elektrik kaynaklarımız şehir elektriği, pil, akü ve bataryaydı. Ama pil dediğimiz zaman ne olacaktı çocuklar? Bunları çevreye değil de atık pil kutularına atmamız çevremiz için yararlı diyoruz. Evet çocuklar, şimdilik dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.